Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu haftanın en önemli konularından bir tanesi alacaklarınız, hak ettiğini beklediğiniz paralarınız varsa bunların size geleceği, koşa koşa geleceği konular olacak gibi gözüküyor. Nedir bunlar? Mirastır, nafakadır, işte tazminattır gibi konularda beklentileriniz varsa bu hafta itibariyle bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fakat ameliyat, operasyon konularına da dikkat etmeniz gereken bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aynı zamanda kredi çekeyim, ev alayım diyorsanız bu alanlarda da destekleniyorsunuz. Spiritüel, manevi, ruhsal konularda da oldukça güzel enerjilerin altındasınız. Dolayısıyla bu hafta ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Bunların olumlu gerçekleşme potansiyeli olduğu gibi olumsuz gerçekleşme potansiyeli de var. Koçum öfkeliyim, sinirliyim, bir anda hödö hödö konuştum derseniz vallahi o hödö hödö konuştuğunuz şeyler başına gelirse sonra beni bulmayın. Birazcık daha tatlı dilli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Ama operasyonlar, ameliyatlar konuları da gündemimize gelebilir. Aşkla ilgili konularda aslında haftanın ortasına doğru daha desteklendiğiniz bir sürecin içine geçiyorsunuz. Özellikle sevdiğim var, kavuşamıyorum, uzak diyarlarda bir birini bekliyorum diyorsanız bu hafta sonundan itibaren bu kişiyle kavuşma potansiyeliniz yüksek olduğu gibi aradığınız aşkı uzaklarda da bulabilirsiniz. Seyahatler gündeminize gelebilir. Bol bol gezeceğiniz, tozacağınız bir sürece giriyorsunuz. Eğitim almak konusunda da oldukça desteklendiğiniz bir haftanın içindesiniz. Kariyerle ilgili konularda eğer bazı sıkıntılarınız varsa, bazı konuları çözmekle ilgili problemler yaşadıysanız, ben çalışıyorum çalışıyorum beni görmüyorlar diyorsanız aslında sizi görüyorlar ama siz daha onların sizi gördüğünün farkında değilsiniz. Patronlarınız, yöneticilerinizle ilgili desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz ama bunların size açıklanması birazcık daha vakit alacak gibi gözüküyor. Belki de yıl sonu terfiler sizi bekliyor olabilir. Uzun ilişkisi olan sevgili koçlarımın ise ilişkilerinde de maddi konular gündeminde olacak. Belki eşinizin gelirlerinde artışlar olacak ve böylelikle siz çok daha rahat bir sürece gireceksiniz. Bu dönem evet, gelirlerinizde artışlar olabileceği gibi giderlerinizde de fazlasıyla artışlar söz konusu olabilir. O yüzden gelir gider dengenizi kontrol altına almayı unutmayın.